Şey, Suna Hanım.
Suna Hanım buyurun.
Hatay Son Haber Gazetesi Suna Zeytin.
Mazmanoğlu, Başkan Vekili, aynı zamanda radyo var, beş radyo, bir gazete.
Evet. E, kameraman arkadaş.
İlçeden gelen var mı şu an arkadaşlar?
Yok. İlçeden gelen.
Şimdi arasında tanıdıklarınız falan alınan cemiyet Hızlı Hatay'da.
Başkan resim alıyor arkadaş.
Savunma Bakanı oldum. Savunma Bakanı olduğunda işte telefonla görüşürken ee, zaten bunlar medyada da var. Hani ulusal medyada da çıktı. iki bin on yılından itibaren Hatay'da çok ciddi şekilde bir ekonomik sıkıntı baş göstermeye başladı. Hatay yatırıma muhtaç hale geldi. Bunu gözlemledik. Allah bize bazı imkanlar nasip etti. Bu imkanları artık memleketimizde değerlendirme kararı aldık. Bunlardan ilki olarak biliyorsunuz bizim sektörümüz savunma sanayi. Savunma sanayide İstanbul Silivri'de bir buçuk yıl önce bir silah fabrikası kurduk. Şu anda memleketimize, Hatay, e, Türkiye'ye yedi tane silah kazandırdık. Türkiye'de bugüne kadar üretilmemiş toplam yedi silahımız kazandırdık. Bunlardan ikisi keskin nişancı, ikisi e, Amerikalıların piyade tüfeklerinden birebir aynısı. beş elli altı kalibre ve en önemlisi de yerli Kaleşnikov. Buradan bunu tekrar bir gururla söylemek istiyorum. Artık Türkiye'de hepimizin bildiği Kaleşnikov'u üretmek, üretmekteyiz Silivri'deki fabrikamızda. Ee, yine bir ihtiyacımız olan bir mühimmat fabrikası vardı. Biz beş yıldır bunun projesini, argesini ihtiyaç olarak görüyorduk. Nerede kurarız, nasıl kurarız, neler yapabiliriz? Bakanlığımızla, işte ilgili yerlerle, devlet büyüklerimizle bunun istişaresini yaptık. Ee, onlar da bize şu an teşvik bölgeleri var. İç Anadolu bölgesi biraz e, teşvikte öncelikli bölgeler biliyorsunuz malumunuz. Ancak biz bu konuda e, İç Anadolu bölgesi değil de kendi memleketimize kurma kararı aldık. E, şu anda yaklaşık bir, bir buçuk aydır da arazi bakıyorduk. Sonuçlandırdık çok şükür. Belen'de Kıcı bölgesinde seksen sekiz dönüm bir arazi satın aldık. E, İnşallah bir aya kadar inşaatına başlıyoruz arazimizin. E, imarımızla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. E, her türlü dokümantasyon işler devam ediyor. İlgili arkadaşlar bunları takip ediyor. Amacımız bir yıl içerisinde ilk ürünümüzü çıkartmak. Yaklaşık burada bin kişilik bir istihdam söz konusu. E, Hatay'ın Kıcı'da olması itibariyle Hatay'ın bütün genelinden e, eşit bir şekilde inşallah e, işçi alımları yapacağız. Hatay'ın böyle bir proje ihtiyacı olduğunu siz benlerden daha iyi biliyorsunuz, benden daha iyi biliyorsunuz. İnşallah e, bir ay sonra inşaatına başlasak altı aya kadar da inşaat etmiş olacak. Makinelerin siparişleri verildi.
E, aylık kapasitesi bölgenin en büyük fabrikası olacak. Aylık kapasite her kalibreden onar milyon adet olacak. Bu çok ciddi bir rakamdır. Müşterilerimiz arasında Amerika, Azerbaycan, Avrupa ülkeleri, e, Arap ülkeleri var. En çok çalıştığımız ülkeler bunlar şu an için. Tabii istihdamın haricinde böyle bir fabrikanın Hatay'a kurulması şöyle önemli. Savunma sanayi alanında ilk fabrika olması açısından çok önemli. İlk fabrikayı biz kurduk. Ee, inşallah devamını diğer iş adamı arkadaşlarımız devam ettirecek.